The Return of the Texas Chainsaw Massacre, Teksas Testere Katliamı İleriki Nesil. Bu film Mayıs 1996'da geçiyor. Açık söylemek gerekirse bu filmin neden çekildiğini, hangi kafayla böyle bir senaryo yazıldığını anlamak zor. Çok kötü bir senaryo, berbat oyunculuklar. Yani rezilliğin bini bir para. Leatherface'i filmde arada bir görüyoruz ama ne eski havası var ne de kendisi. Kadın kıyafetleri giyen ve makyaj yapmaya çalışan, çalışan diyorum çünkü onu da beceremiyor. Şöyle bir Leatherface var bu filmde. Filmin başına gelirsek burada bizi şok eden bir bilgi akışı var. Yine 18 Ağustos 1973'teki o saldırıya atıf yapılıyor ama bu kez o aileden hiç kimsenin tutuklanmadığı bilgisi geçiliyor. Halbuki bir önceki filmde bu aileden birisinin, bir kişinin idam edildiğini duymuştuk. Çelişki içeren başka bilgiler de var ama ben uzatmak istemiyorum. Ben filmdeki bu girişi gördüğüm zaman şöyle düşündüm açıkçası. Ya senaristler ikinci ve üçüncü filmi yok sayarak birinci filmin kaldığı yerden devam ediyorlar ya da filmin yeni senaristleri önceki senaryoları umursamadan kafalarına göre takılıyor. Ama bu filmin finalini seyrettikten sonra bu giriş aslında bir anlam kazanıyor. Bundan biraz sonra bahsedeceğim. Her neyse, bu filmde Leatherface'in yeni erkek kardeşleriyle tanışıyoruz. Detayları geçiyorum ben. Filmin sonuna geldiğimizde şunu anlıyoruz. Bu yamyam aile aslında bir tür hükümet deneyinde kullanılıyormuş. Ve evin içerisine getirdikleri insanlara gerçek korku neymiş bunu göstermeleri isteniyormuş. Peki onların katlettiği insanlar ne olacak? Bu evdeki insanlar eğitim mi almış bu konuda? Yoksa kafalarına göre mi hareket ediyorlar? Evin içerisinde kamera mı var her yerde? Görüldüğü üzere sayısız soru sorabiliriz. Ama bunun bir gereği yok. Senaryonun da filmin de ciddiye alınacak bir tarafı yok. Ben sadece bu filme bu inceleme videosu için sonuna kadar katlandım, yoksa filmi bitirmezdim. Filmin finalinde ilginç bir şey yaşanıyor. Orada bir an bile olsa ilk filmdeki Sally'yi görüyoruz. Bu sahnenin bir hayal ürünü olmadığını varsayarak şöyle söyleyebiliriz. Demek ki filmin başlarında duyduklarımız o hükümet projesi kapsamında söylenen yalanlarmış. Sally'nin öldüğü söylenerek insanların bu olayların üzerine daha fazla gitmesi ve korkması engellenmek isteniyormuş. Ben kendi adıma hiç izlememiş olmayı dilediğim bu filmi yok sayıyorum ve şimdi bir sonraki filme geçiyorum.
Net olarak serinin en güzel filmlerinden bir tanesindeyiz. Bu film 1974 yapımı Teksas Katliamı'nın yeniden çekimi. Orijinal senaryo üzerinde minik oynamalar yapılmış. 5 tane genç Teksas'ın içerisinden geçerken kamyonetlerine yolda gördükleri bir kadını alıyor. Kadın hepiniz öleceksiniz diye bağırdıktan sonra aracın içerisinde kendisini vuruyor.
Grab it!
Gençler bunun üzerine bu olayı kasaba şerifine rapor etmek için yardım aramaya başlıyor. Ama maalesef bu yardım arama çabaları onlar için sonun başlangıcı olacak. Film gerçekten güzel. Leatherface'in olması gereken o ürpertici ve acımasız yönü filme çok güzel yansıtılmış. Leatherface'in yer aldığı sahneler yine olması gerektiği gibi ürpertici ve korkunç. Filmin çekimleri bir harika. Diğer taraftan Jessica Biel zaten filmi tek başına alıp götürüyor. Onun erkek arkadaşını daha fazla acı çekmemesi için bıçakladığı o sahne ya da en sonda Şerif'i defalarca aracı kullanarak ezdiği sahne. Bunlar enfesti. Bence bu seriyi izlemeye bu filmle bile başlayabilirsiniz. 6. filmdeyiz. Bu film bizi başlangıca götürüyor ve tüm yaşananları 2003 yapımı bir önceki filme bağlıyor. Önce filmin başlarında 1939 yılına gidiyoruz ve Leatherface'in daha önce duyduğumuz ama görmediğimiz kasabada yer alan o mezbahadaki doğum anını görüyoruz. Doğum sırasında annesi kendisinden geçiyor ve doğan bu çocuk büyük olasılıkla görmesek de mezbahanın müdürü tarafından ölmesi için çöpe atılıyor. Daha sonra onu çöpün içerisinden bir önceki filmde şerif olarak seyrettiğimiz ve bu filmde adının Charlie olduğunu öğreneceğimiz adamın annesi alıyor. Onu eve götürüyor ve böylece Leatherface o evin içerisinde büyüyor. Bu arada Leatherface'in ismi Tommy. Ona Tommy ismi veriliyor.
Tommy'nin gerçek annesi, yani filmin başlarında gördüğümüz o kadın tekrar görünüyor ve eve misafir olarak geliyor. O da dengesiz birisi anladığımız kadarıyla. Kendi çocuğunun Tommy olduğundan haberi var mı? Bu net değil. Leatherface'i evlatlık alan bu aile 6 kuşaktır burada Teksas'ta yaşıyor. Bunlar Hewitt ailesi. Tommy'nin küçükken bile çirkin bir yüze sahip olduğunu anlıyoruz. Temmuz 1969'da Tommy'nin çalıştığı mezba kapanıyor ama Tommy orada çalışmaya devam etmek istiyor.
I think he likes it here, sir.
Ain't no reason for that ugly beast to still be here.
You gotta get the hell out of here, you dumb animal!
Tommy'nin bizim seyrettiğimiz, bizim gördüğümüz ilk cinayeti işte bu anda gerçekleşiyor. Leatherface mezbanın müdürünü katlediyor.
I'm your friend, human.
Charlie ise daha sonra eve Tommy'yi tutuklamaya gelen şerifi öldürüyor ve bu andan sonra kendisini şerif olarak tanıtıyor. Şerif Hoyt. Bu arada o da eski bir askermiş. Bu filmin kurbanlarına gelirsek, iki tane genç erkek Vietnam'a asker olarak gitmek üzere. Onlara celp emri gelmiş, yanlarında kız arkadaşları var. İşte bu sırada bir kaza geçiriyorlar ve onları şerif buluyor. Bizim Şerif Hoyt. Sonrasını söylemeye gerek yok sanıyorum. Onlar şerif ve ailesi için taze et, yani kırmızı et anlamına geliyor. Film çok iyi. Aynen 2003 yapımı film gibi kaliteli ve bu filmde olması gereken, yani bir slasher filminde olması gereken her şey var. Diğer taraftan güzel kız ve yakışıklı erkek klişeleri bu filmde sonuna kadar kullanılmış. Sonuç olarak bence bu yapım Leatherface için çok güzel bir başlangıç filmi olmuş. Onun ürpertici ve korkunç tarafını hissettiren sahneler bir harikaydı. Film olması gerektiği gibi çok kanlı ve çok vahşiydi. Texas Chainsaw 3D Teksas Katliamı. Bu film 1974 yapımı orijinal filmi kaldığı yerden devam ettiriyor. Anlaşılan şu ki ikinci, üçüncü ve dördüncü filmler yok sayılmış ve onlara alternatif bir devam filmi çekilmiş. Hayatta kalmayı başaran Sally evden kaçtıktan sonra polise gitmiş ve Sawyer ailesi evin içerisinde kıstırılmış.
Ancak daha sonradan kasabanın belediye başkanı olacak olan Bert karakteri evin yakılmasını sağlıyor burada. İşte bu yangın sonrasında Sawyer ailesinin hemen hemen hepsi ölüyor. Evden görünüşe göre diyorum, sadece Loretta adında bir kadın ve onun bebeği kurtuluyor. Loretta evin geliniydi. Bebek de Leatherface'in kuzeni. Ama haddini aşan Bert karakteri bu kadını ölüme terk ederken onun bebeğini alıp kaçırıyor. Daha sonra bu bebeğin Teksas dışında yaşayan bir aileye evlatlık verildiğini öğreniyoruz. İşte bu bebek filmin de kahramanı olan Heather. Heather'ın anneannesi yani Loretta'nın annesi torununu hep uzaktan takip etmiş. Vefat etmeden önce de evi ve her şeyi, içerisindeki her şeyi ona bırakmış. Ancak Verna adındaki bu büyük annenin bir sürprizi daha var. O yangından sağ çıkan Leatherface'i Bodrum'da yaptığı gizli bir yerde hayatta tutmuş. Leatherface'in adı Jed. İşte büyük anne ölmeden önce yaşadığı her şeyi, yaşanan her şeyi bir mektupta toplayarak orayı yazarak torununa yani Heather'a anlatmış. Bu arada Leatherface evin içerisine girenlere, onlara saldırmaya ve onları öldürmeye devam ediyor. Ayrıca tüm ailesini katledenlerden tek tek intikam alıyor. Onları tanıyor. Bu filmin sonlarına doğru ilginç bir şey oluyor ki bunu ilk kez görüyoruz aslında. Bizler yani izleyiciler birden Leatherface'in tarafına geçiyoruz. Onların evini daha önceden yakan pislikler onu da öldürmek üzereler ve eğer Leatherface'in kuzeni yetişmeseydi bunu başaracaklardı.
Do your thing, cuz.
Filmin sonunda hayatta kalmış iki tane Sawyer artık birleşiyor. Heather da aynen kuzeni gibi bir psikopata dönüşüyor. Bence Heather karakteri rolüne gerçekten yakışmış. Bu filmin ilk yarısı klişe ve sıkıcı. Ama ikinci yarısına bakarsak ikinci yarısı izlenebilecek kadar iyi bence. Leatherface'in iki tane soytarı karşısında aciz duruma düşürülmesi bence iyi olmamış. Onun o gizemli havası, dehşet veren o yüzü devam ettirilmeliydi bence. Ayrıca hangi akıllı böylesine bir filmin adına 3D uzantısını ekler ki? Bunu da anlamıyorum. Bu bir bilgisayar oyunu mu? Şimdi sonuç olarak Teksas Katliamı serisi bu filmle beraber tabii ki iki tane başlangıç filmi ve 3 tane ayrı hikayeyle devam ediyor. Bakalım bir sonraki film nereden ve nasıl devam edecek?
So you're a Hartman, huh?
I'm a Sawyer.
Filmin adı sadece Leatherface. Bu film bir önceki yapımla yani 2013 yapımı Teksas Katliamı'yla bağlantılı ve onun öncesini anlatıyor. Filmin senaryosu güzel. Sonlara doğru yaptığı o ters köşeyi çok beğendim. Film önce bizi kısa bir sürede olsa Leatherface'in çocukluğuna götürüyor. 1955 yılındayız. Önceki filmde Heather'a evi miras bırakan Verna adındaki kadın özel çocuğum dediği Jed'e bir testere armağan ediyor ve yakaladıkları bir hırsızı kesmesini istiyor. Doğum günündeki isteğe bakın. Neyse Jed bunu yapamıyor. Biz bu sırada masanın etrafında Jed'in diğer kardeşlerini ve büyük babayı da görüyoruz. Film 10 yıl sonrasına atlıyor. Jed ve kardeşleri beraber insan avlarken Hall isimli bir adamın bir polisin kızını öldürüyorlar. İşte buna çok kızan Hall karakteri mahkeme kararıyla Verna'nın iki tane küçük çocuğunu evden aldırıyor ve onları bir bakım evine kapattırıyor. Aradan yıllar geçiyor. İşte bu sırada Verna bir evlilik yapmış ve Bayan Carson olmuş.
Miss Sawyer.
It's Mrs. Carson now.
Onun önceki filmde gördüğümüz o zenginliği işte buradan geliyormuş. Evlendiği kişiyi hiç görmüyoruz. Acaba ona ne olmuştu? Film Jed ve şişman iri yapılı kardeşinin bakım evinden kaçtıktan sonra yaşadıklarını anlatıyor. Yanlarında bir de hemşire vardır. Benim en başta söylediğim ters köşe olayı şuydu. Biz film boyunca o iri yapılı çocuğun Leatherface'e dönüşümünü beklerken bunun tam tersi oluyor. Bud isimli bu çocuk insan öldürüyor ve epeyce iri birisi yapı olarak ve konuşamıyor, sorunlu. Dolayısıyla biz film boyunca hep ona odaklanıyoruz. Ama meğerse sonradan ortaya çıkıyor ki Leatherface aslında diğer erkek kardeşmiş. O en sonda kendisine yardım eden hemşire kızın bile kafasını uçuracak kadar bir değişim geçiriyor. Kaçarken polisten aldığı kurşun sonrasında da konuşma yetisinde sorunlar yaşıyor. Filmin özellikle ikinci yarısı benim çok hoşuma gitti. Leatherface için farklı ve güzel bir orijin hikayesi hazırlanmış. Filmin kurgusu çok iyi olmasa da senaryo için emek verildiği, emek harcandığı belli oluyor. İşte bu nedenle bu film benim beğenimi kazandı diyebilirim. Şimdi de son olarak Netflix'te yayınlanan 2022 yapımı Teksas Katliamı'na gidiyoruz. Netflix'in Teksas Katliamı orijinal filmin tam 50 yıl sonrasında geçiyor. Bu filmde büyük şehirlerdeki o kaos ortamından kaçmak ve evlerin satışından para kazanmak umuduyla Teksas'ın hayalet kasabası Harlow'a taşınan Melody ve Dante adındaki bir çift genç girişimci konu ediliyor.
2022 yapımı bu Teksas katliamı benim buraya kadar anlattığım ve orijinal filmden sonra çekilmiş bütün filmleri yok sayıyor ve kendi senaryosunu yazıyor. Zaten 1939 doğumlu Leatherface'in 2022'de 83 yaşında olması gerekiyordu. 1974 yapımındaki Sally bile 70'li yaşlarına gelmiş. Bu arada şunu da söylemek isterim. Bu filmde, yani 2022 yapımında Sally'yi canlandıran oyuncu 1974 yapımındaki gerçek oyuncu değil. Bizim seyrettiğimiz gerçek Sally'yi canlandıran Marilyn Burns 2014'te vefat etmiş. Bu filme gelirsek Sally burada Teksas'ta bir ranger olmuş, yani bir tür korucu olmuş diyebiliriz. Yıllarca Leatherface'i aramış, onun peşine düşmüş ama onu bulamamış. Yüzü maskeli bir katilin ortaya çıktığını duyunca, ona haber verilince Sally hayalet kasabaya dönüyor ve onu avlamaya çalışıyor. Ama karşısındaki kişinin kendilerine saldıran Leatherface olmadığını anlaması uzun sürmüyor. Bu maskeli adam zaten 1975 yılında bir yetimhanedeyken gösteriliyor. Gerçek Leatherface o sırada zaten 30'lu yaşlarındaydı ve çoktan katliam yapmaya başlamıştı. Yani sonuç olarak bunun ilk filmde seyrettiğimiz Leatherface olması imkansız. Peki bu yeni karaktere bir orijin hikayesi gelir mi? Bence evet, gelebilir. Serinin çılgınlıklarını görünce zaten olmaz diyemiyorum. Bu son filmde ölüm sahneleri gerçekten vahşi ve ürperticiydi. Işık olayı film boyunca harika bir şekilde kullanılmış. Serinin en iyi filmi olmadığı gibi en kötüsü de değil. Zaten bütçesinin düşük olduğu anlaşılıyor. Ama sonuç olarak bize o gerilimi yaşatabiliyor. Diğer taraftan otobüs sahnesi bir efsaneydi. Final ise tam bir klasikti beklendiği üzere ve güzeldi.